on beş yıl önce ehliyet almıştım, büyük almıştım ben. Çok seviyordum büyük araç kullanmayı ama daha önce hani başvurduğum yerlerde işte yok bayan mı falan bir şeyi vardı, tepkisi vardı. Geldim burada Osman Bey'le, Osman Duman'la görüştük. İşte yapabilirsin dedi, neden olmasın dedi. Abi dedim ben çok seviyorum gerçekten. Hiç tecrübem yoktu ama dedim ben kendime güveniyorum, başarabilirim, yaparım yani dedim. Akşamdan mesela turlarımız yazılıyor. Ee, nereye gideceğimiz yazılıyor. İlk önce zaten geliyoruz, erkenden çalıştırıyoruz. Bakıyorum aracımın sağına soluna, havasına işte dolduruyorum. Ondan sonra yola koyuluyorum. Doluma gidiyorum. Ee, Kipaş fabrikaya doluma gidiyoruz. Doldurup balbetse, odun ambarıysa, turunda her neresi yazılıysa oraya gidiyoruz, silolara boşaltım yapıyoruz. Tekrar doluma gidiyoruz çıkıp işte üç tur dört tur örneğin günlük yazılıyor. Onları tamamlıyoruz akşama kadar. Çok zorlanacağınız bir şey yok. Yani hani gidiyorsunuz, alışıyorsunuz zaten, dolum yerine gidiyorsunuz orada. Dolduruyorsunuz. E, kantarımız var, kantardan geçiyoruz. İlk hani boş ve dolu olduğunu ilk boş geçiyoruz. Sonra dolum yeri var, yine kantara geçiyoruz. Orada dolum yapıyoruz. İş arkadaşlarım buradaki ve diğer fabrikada gördüğüm arkadaşlar Sevda Usta diye hitap ediyorlar. Ee, çok iyi karşılıyorlar, tebrik ediyorlar. Ee, çok memnunlar. Yani e, çok iyi tezahüratlar alıyorum. Seviniyorlar yolda. Görünce beni diğer kamyondaki arkadaşlar veya tırdaki, arabadaki bayanlarımız olsun. Hepsi alkışlıyor, tebrik ediyorlar. Bir bayan yapabilir. Evet işte çok sevindik diyorlar yani. Ben bunları duyunca çok gurur duyuyorum.
Anne biz seninle gurur duyuyoruz diyorlar. Biz de tırcı olacağız diyorlar. Arkadaşlarına da anlatıyormuş ya benim annem tır sürüyor. İşte bak bu kadar büyük aracı korkmadan kullanabiliyor falan diye söylüyorlar. Çok iyi tepkiler alıyorlar. Ben de öyle. Gerçekten etraftan çok iyi tepki alıyorum.